Mahcubiyet. Hakkında mahcubiyet duyduğun ne varsa bilinç altına itersin. O varlığının derinliklerine doğru ilerler, ilerler. Kanında dolaşır, perde arkasından seni kontrol edemediğin hareketlerle yönlendirmeye devam eder. Şayet bastırmak istersen güzel şeyleri bastır. Mahcup olduğun bir şeyi asla bastırma. Çünkü bastırdığın her şey daha derine gider ve daha güçlü bir hareketle açığa çıkar. Açığa vurduğun her şey ise gökyüzüne doğru buharlaşır, gider. Yani mahcup olduğun her ne varsa onu ifade edebilmek, onunla işini bitirir. Güzel olan her şeyi içeride bir hazine gibi saklı tut. Böylece o senin hayatına nüfuz etmeyi sürdürsün. Bugüne kadar yaptığının tersini yapsan ne olur? Olumsuz duygularını terörize olmadan ifade etsen, bundan sonra birazcık da olumluluklarını kendine sır etsen, saklasan bundan sonra ne olur? Fakat biz tam tersini yaptık bugüne kadar. Hatta otomatik plana, pilota bağlandığımız an hep tam tersini yaparız. Beyin işte. Güzel olan şeyi ifade eder dururuz. Aslında biraz da abartırız. Biz olandan daha fazlasını ifade ederiz. Seviyorum, seviyorum, seviyorum demeye devam eder dururuz ve hatta onu bu kadar kestiremeyebiliriz bile. Öfkeyi, nefreti, kıskançlığı, sahiplenmeyi bastırıp dururuz. Bir süre sonra tüm zapt edilmiş, o daha zapt etmiş olduğum bu şeylere dönüşürüm gölgemde. İşte o zaman anlarım içimde derin bir suçluluk ve öfke biriktiğini. Yetişkin olarak şöyle, bugünden sonra öğrendin ya, mahcup olunacak hiçbir şey yok. Her şey olduğu haliyle mükemmel. Bundan daha mükemmel herhangi bir dünya olamaz. Tam şimdi, bu an, tüm varoluşun en heyecanlı kısmı bu. Her şeyin çevresinde oluşan matrisin ta kendisi. Hiçbir şey daha mükemmel olamaz. İşte öylece basitçe gevşe ve keyfine bak. Bunu herkes yapıyor, tüm insanlık. Hep olumsuzları konuşmaktan çekiniyoruz, içimizde bırakıyoruz, içimizdeki negatif tohumlar oluyor. Yani insani. Mutluymuş oyununu seviyoruz. Prenseslere, prenslere dönüştürülmek istiyoruz. İllüzyon yaratıyoruz kendimize. Sol beyin yapıyor size, söyledim ya.
Mahcup olunacak hiçbir şey yok. Her şey olduğu haliyle mükemmel. Bundan daha mükemmel herhangi bir dünya olamaz. Tam şimdi, bu an, tüm varoluşun en heyecanlı kısmı. Kabul et. Her şeyin çevresinde oluşan matrisin ta kendisidir. Hiçbir şey daha mükemmel olamaz. Hadi gevşe ve keyfine bak. Bundan sonra negatif duygularını konuşabilirsin. Kendine güven. Kapılarını güneşe ve havaya ve gökyüzüne aç. O zaman yeni taze hava daima sana ulaşır. Yani güneş ışınları her zaman bize ulaşır. Varoluş trafiğinin senin içinden geçmesine izin ver. Akış olsun. Asla kapalı bir yol olma. Yoksa yalnızca ölüm ve korkuların orada tozu birikir. Tüm mahcubiyet eğilimlerini bırak ve kendinle ilgili ihmal edilmişliklerini artık yargılama. İnsanız. Olur böyle şeyler. Biriktirme. Birikim mahcubiyet yapar. Kibarca dile dök. Beynin oyununa girip bahane uydurduğun an fark et. Negatif bir şeyleri saklıyorsun. Sevgiler. İhmal sizin için nedir? Sizin için ihmal nedir? Kendi iç sesinizi hiç ihmal ettiniz mi? İhmal sizin için nedir? Sizin için ihmal nedir? Kendi sağ beyninizden gelen iç sesinizi hiç ihmal ettiniz mi? Anlamaya çalışmaktan uzaklaştınız mı? Anlamaya çalışmaktan uzaklaştınız mı? Kendi kendinize mahcubiyet nedir? Kendi kendinize mahcubiyet nedir? Sizin için mahcubiyet nedir? Sizin için mahcubiyet nedir? Kendinize olan, kendinizi ihmalinizden kaynaklanan mahcubiyetiniz nerenizde?
Evet, çocukken ihmal edildiniz. Kritik zamanda doğru kelimeler, sakince konuşulması size eğitsel olarak verilmedi. Peki bundan sonra ya da bu on gündür nasıl gidiyor? Evet, çocukken ihmal edildiniz. Kritik zamanda negatif duygularınızı doğru şekilde ifade etme beceriniz size öğretilmedi. Peki on gündür nasılsınız? Kendi negatif duygularınızı dile getirmeyi ihmal ediyor musunuz? Kendi negatif duygularınızı dile getirmeye ihmal edip kendi kendinize bir mahcubiyet alanı yaratıyor musunuz? Açık sözlüyüm, her şeyi net şekilde söylüyorum diyebilir misiniz? Hiç ihmal edilmedim diyebilir misiniz? Açık sözlüyüm, her şeyi söyleyebiliyorum. Hiç ihmal edilmedim diyebilir misiniz? Hiç olmadı demek yerine, evet oldu ama geçti. Yavaş yavaş bebek adımlarıyla öğreniyorum diyebilmeniz için hangi açıdan bakmanız lazım? Hiç olmadı demek yerine, evet öyleydi. Şimdi yavaş yavaş öğreniyorum bebek adımlarıyla. Yavaş yavaş gelişeceğim diyebilmeniz için nereden bakmalıyız? Bütün deneyimleri ihmal edilmiş olan birinin dengeye gelmesi biraz emek ister, kabul edin. Yıllar boyunca olumsuz duygu deneyimleri ihmal edilmiş birinin dengeye gelmesi biraz emek ister, kabul edin. Kendinize bilişsel davranışçı müdahalelerle eğitim vermeye hazır mısınız? Kendinize bilişsel davranışçı müdahalelerle eğitim vermeye hazır mısınız? Soranlara özelden kitap fotoğrafı yollayacağım. Bakalım kimler soracak? Soranlara özelden kitap fotoğrafı yollayacağım. Bakalım kimler soracak? Hakkında mahcubiyet duyduğun ne varsa içeride, onları bilinçaltında gizlemenin fizyolojik ve duygusal ve gelişimsel gerçekliğini fark ettin mi? Hakkında mahcubiyet duyduğun ne varsa içinde onların fizyolojik, gelişimsel ve davranışsal gerçekliğini fark ettin mi? Yani bu biraz da otomatik pilot.
Artık otomatik pilottan çıkabilecek misin? Yani bu biraz da otomatik pilot davranış. Artık otomatik pilottan çıkabilecek misin? Bugünden sonra pozitif duygularını, kendi benlik algını sır yapıp olumluları kendine ekebilecek misin? Bugünden sonra pozitif duygularını, kendi algını kendine kaynak yapıp onları kendine sır yakıp, yakıp, yapıp ekebilecek misin? Sevindiğin, keyif aldığın, gelecekte daha da büyümesini istediğin tohumları ek içine. Sevindiğin, keyif aldığın, daha da gelecekte büyümesini istediğin tohumları ek içine. Olur mu? İhmal sendromu beynin uydurmalarına karşı çok iyi bir örnektir. Bu cümle sana nasıl geldi? Ne zaman ve nerede bunu seçer oldun? İhmal sendromu beynin uydurmalarına çok iyi bir örnektir. Bu cümle sana nasıl geldi? Sen ne zaman ve nerede bunu seçer oldun? Negatif bir şeyi pozitif bir şeymiş gibi dile dökmek beynimizin bize yarattığı harika bir oyundur. Negatif bir hissi pozitif bir şeymiş gibi dile dökmek, gereksiz gülümsemek, ifade etmek, hareketler beynin bize harika bir oyunudur. Sen bunu ne zamandır fark ettin? İhmal sorun değil. Negatif duygular sorun değil. Sorun da problem de onları gömmek, onları yok sayıp örtüp gömen biziz. Bizim zihinlerimiz. İnanın gerçek bu. İhmal sorun değil, mahcubiyet sorun değil, negatif duygular sorun değil. Problem de sorun da onları yok sayıp örtüp gömen biziz, bizim zihinlerimiz. Bunu şimdi anlamlı buluyor musunuz? Kendi kendimize beynimizin yaptığı manipülasyonu birazcık size anlamlı hale getirebildim mi? Kendi kendimize beynimizin, Siyam ikizi beynimizin bize yaptığı oyunu size ifade edebildim mi? Fark edebiliyor musunuz? Fark edebiliyor musunuz?